Buyurun.
Günaydın. Termosifon için gelmiştik.
Ay, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Nihayet bitlemeden gelebildiniz.
Kusura bakmayın böyle kırmızı halı seremedik.
Yok.
Sitem etmekte çok haklısınız. Ama işlerimiz çok yoğun.
Ne kadar kaliteli mal sattığınız buradan belli. Tamirine yetişemiyorsunuz.
Biz bir termosifona bakalım nesi varmış.
Telefonda söyledim, kazanı delindi.
Sizin söylemenizle olmuyor. Cihazla bakmamız lazım.
Ha öyle mi? Tabii bir ultrason falan da yaparsınız. İdrar testi, midrar teste.
Haluk. Siz buyurun, Emine göstersin size. Tabii ki test yapacaklar Haluk.
Bunlar ne biçim servis canım? Çatalı bile görünmüyor. Hastamızı kayıp mı ettik doktor bey?
Kazan delinmiş.
Ben size söylemiştim.
Bunu böyle evin ortasına tamir etmeyi düşünmüyorsunuz herhalde, değil mi?
Servise götürmemiz lazım. Mehmet aşağı in.
Bu garantide değil mi?
Maalesef kullanıcı hatası garanti kapsamında olmuyor.
Nasıl yani?
Üzgünüm, bu bir kullanıcı hatası.
Pardon, kullanırken nasıl hata yapmış olabilirim? Mesela yanlış mı keselendim?
Maalesef sadece imalat hataları garanti kapsamında.
İmalat hatası varsa ona garanti denmez. Müşteriye ayıplı mal kakalamışsınız denir. Bu durumda da tamir değil, yenisini vermeniz gerekir.
Haluk'cum neyse, olan olmuş artık. Biz ücreti öğrenebilir miyiz?
80 lira.
Neyse ucuzmuş.
Bu servis ücretiniz.
Ha ayak bastı parası yani.
Tamir ücretini arkadaşlar servise baktıktan sonra size telefonla bildireceğiz.
Ay kaç gündür amma telefon trafiği yaşadık ha.
Yani bu kadar telefon trafiği Körfez krizinde bile yaşanmadı.
Şu formu imzalarsanız ben de gideyim artık.
Yuh! Bu kadar madde Lozan Antlaşması'nda bile yoktu.
Ay Haluk hadi imzala şunu da çıkalım.
Ali abi çağırsaydık eğer.
İyi günler.
Geç kalıyoruz, çantamı alayım.